Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve mâzâ aleyhim lev âmenû billahi vel yevmil âhir ve enfekû mimmâ razakahumullah ve kânallâhu bihim alîmâ. İnnallâhe lâ yazlimu miskâle zerre ve in teku haseneten yudâifhâ ve yu'ti min ledunhu ecran azîmâ. Sadakallâhul azîm. Değerli müminler, bundan önce okuduğumuz ayeti kerimelerde Yüce Allah cimrilerden bahsetmiş, vermeyenlerden ve bir de gösteriş için verenlerden bahsetmişti. Bu okuduğumuz ayette de ve mâzâ aleyhim lev âmenû billâhi vel yevmil âhir buyuruyor Rabbimiz. Ne olur o Allah'ı ve ahiret gününü inkar edenler, her iki grup içinde geçerli bu aziz müminler. Cimriler içinde, gösteriş için verenler içinde geçerli. Ne olsun, ne olurdu sanki Allah'a ve ahiret gününe inansalardı ne kaybederlerdi diyor Rabbimiz. Allah'a ve ahiret gününe inanmadıklarını zaten söylemişti Rabbimiz. Şimdi tekrar ediyor. İnansalardı ne iyi olurdu onlar, onlar için. İnansalardı ne kaybederlerdi diyor Rabbimiz. Ve devam ediyor. وَاَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللّٰهُ. Allah'ın onlara verdik, verdiğinden onlar da Allah yolunda verselerdi. İnfak etselerdi ne iyi olurdu. Ne zararları olurdu, ne kaybederlerdi. Sanki aziz müminler, insanlar Allah yolunda harcamayınca para ceplerinde duruyor mu ki? O Allah'ın verdikleri ellerinde duruyor mu ki? Durmuyor. Bir şekilde gidiyor. Çünkü Allah rızkı yazmış. Kime yazdıysa cebimizdeki para o kimseye ulaşacaktır. Biz buna engel olamayız. Ya infak ederek göndeririz o parayı ya da başka başka sebeplerle göndeririz o parayı. Allah'ın yazdığı rızık mutlaka sahibini bulur. İster gönüllü biz bu işe vesile olalım, sebep olalım, istersek gönülsüz olalım. O onu bulur aziz müminler. Ama kazanan ya da kaybeden biz oluruz. Ve kânallâhu bihim alîmâ buyuruyor Rabbimiz. Bu da şu demektir. Allahü Teala onların ciğerini bilmektedir. Yani neyi, niçin yaptıklarını çok çok iyi bilmektedir. Ne maksatla kazandıklarını, ne maksatla harcadıklarını, ne maksatla yaşadıklarını Allah çok iyi bilmektedir. Onların akıllarından geçenleri de, kalplerinden geçenleri de Allah hatta çok iyi bilmektedir. Bilmektedir değil.
Onun için aziz müminler, bizi bizden iyi tanıyan bir Rabbimiz var. Belki biz kendimizi iyi tanımıyor olabiliriz. Hani insan kendini de kandırır. Böyle de cahiliz. Başkalarını kandırmaya çalışır insan da bir de kendisine de yalan söyler, kendisini de aldatır, kendisini de kandırır, kandırır. Ama istediğimiz kadar maharetli olalım, Allah'ı kandıramayız. Allah'ı yanıltamayız. Allah'tan bir şey saklayamayız. İşte Rabbimiz bu durumun ahirette nasıl cereyan edeceğini haber veriyor. İnna Allaha la yazlimu miskale zerra. Allah zerre kadar zulmetmez. Hiç kimseye. Bakın Firavun'a da, Karun'a da, Nemrud'a da, Ebu Cehil'e de, Ebu Leheb'e de Allah zerre kadar zulmetmez. Çünkü zulüm Allah'a yakışmaz. İstedikleri kadar büyük günahkar olsunlar, Allah zulmetmez. Kafirlere zulmetmeyeceği gibi müminlere de zulmetmez. Yani kafirlere yaptıklarının ötesinde, fazlasında bir ceza vermez Allah. Ya da Müslümanların yaptıkları ibadetin mükafatını eksiltmez. Ya Rabbi, ben iki milyon rekat namaz kılmışım ama buradaki hesapta eksik gözüküyor. Bazıları yazılmamış. Ha kulum kusura bakma, yanlışlık olmuş hesapta. Haşa. Kesinlikle böyle bir şey mümkün değil diyor Rabbimiz. Ya Rabbi, benim tuttuğum oruçlar eksik. Benim verdiğim sadakalar, zekatlar eksik. Ben hatırlıyorum işte falanca zamanda filana vermiştim, o burada yazmıyor. Haşa. Kesinlikle diyor Rabbimiz. İnna Allaha la yazlimu miskale zerra. Ki aziz müminler bakınız ayetin devamı daha daha ileri noktada. Ve in teku haseneten yudâifhâ. İyilik mi yaptınız? Yani iki milyon rekat namaz kılmış bir kul orada iki milyon dört milyon olarak ücretlendirilmiş. İşte Rabbimiz buyuruyor ki yeter ki iyilik yapın, ben onu kat kat arttırırım. Bakın günah yapanlara zulüm yok. Üç günah işlemiş, dört günah cezası yok. Üç. Ama üç namaz kılmış, üç oruç tutmuş, ona diyor tuttuğunun, yaptığının, kıldığının, verdiği hayır hasenatın diyor karşılığını vermeyiz. Bilakis arttırırız. Günahlar içinde ne geçerli? Affetme geçerli. beş yüz günah işledik, Allah-u Teala affetmiş yüz tanesini, dört yüzünün cezasını çekeceğiz. Oysa ki adalet neyi gerektirirdi?
beş yüz günah işlemişsek beş yüzünün de cezasını çekmemizi gerektirirdi adalet. Ne yapmış Rabbimiz? Yüzünü affetmiş. beş yüz sevap işledik. Adalet neyi gerektirirdi? beş yüz sevabın mükafatını almak gerekirdi. Ama Rabbimiz ne buyuruyor? Bana yakışmaz diyor az vermek. Yani karşılığını tam vermek bana yakışmaz. beş yüz iyilik mi yaptınız? Size bin iyilik yapmış gibi diyor ücret öderim. Mükafat veririm. Benim şanıma yakışan budur diyerek Rabbimiz, bakın aziz müminler, günahta da sevapta da kulun lehine Allahü Teala hareket ediyor. Kulun lehine. Günah mı işledik? Affederim ben diyor. Silerim. Yeter ki sen özür dile. Sevap mı işledin? Hiç endişe etme, ben onu kat be kat arttırır da öyle öderim. Ki dün işlediğimiz hadis-i şerifte ne buyuruyordu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Bir tane hurma ya dağ kadar çoğalır mı? Allah için verilmiş bir tane hurma milyarlarca çoğalır mı? Dağ gibi çoğalır mıydı bir hurma? Allah Teala çoğaltıyor. Kul şaşırıyor, ya Rabbi ben bu kadar yapmamıştım. Nereden geldi bu kadar sevap? Ve yu'ti min ledunhu ecran azîmâ. İşte Allahü Teala ben diyor kendi katımdan size kat be kat fazlasını da veririm. Siz yeter ki iyilik edin. Şimdi aziz müminler, hakikat buyken Allahü Teala olacakları yine anlatmaya devam ediyor. Biraz önce iyilikler üzerinden gidiyordu Rabbimiz. İyilikler ve kötülükler. İnfak etmek ya da etmemekti. Yani insanın ibadetleri, itaatleriydi. Şimdi insanın kendisi sahnede. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Her ümmeti, Hristiyanları başlarında İsa Aleyhisselam'la, Yahudileri başlarında Musa Aleyhisselam'la, işte Salih Aleyhisselam'ı kavmiyle, Nuh Aleyhisselam'ı kavmiyle, Lut Aleyhisselam'ı kavmiyle ve Muhammed Aleyhisselam'ı da ümmetiyle beraber çektiğimizde hesaba diyor, halleri ne olacak? Bu şu demektir aziz müminler. Cevap anahtarı peygamberler olacak. Ben bana göre doğru yapmışım. Yüz almam lazım bana göre. Ama cevap anahtarı nerede? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şablon o. Şablon Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her birimizin hayatı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına uygulanacak, uyarlanacak. İşte o zaman doğru ortaya çıkacak.
Doğru ortaya çıkacak aziz müminler. Hristiyanlar bu yaşadıkları hayatın doğru olduğunu zannediyorlar değil mi? İsa Aleyhisselam'ın hayatıyla kıyaslandığında yüzde yüz yanlış olduğu ortaya çıkacak. Yahudiler hakeza. Biz de öyle zannediyoruz değil mi? Ama aziz müminler, işte Rabbimiz buyuruyor ki şahitler gelecek o gün, şahitler. Şahitlerin başında peygamberler var. Sonra neler var? Melekler var. Yanımızdaki melekler var. Biz hiç umurumuzda değil onlardan. Onlar görüyor, yazıyor, kayıt altına alıyor. O gün ortaya çıkacak ve gözükecekler. Sonra başka nedir şahitler? Azalarımız, ellerimiz, ayaklarımız, dillerimiz, gözlerimiz, kulaklarımız hepsi bizim şahitlerimiz. Onlar da konuşacak. Sonra aziz müminler, Allah'ın salih kulları, yani peygamberlerin yolunda giden insanlar, onlar da şahitlik edecek. يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَعَصَوُا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللّٰهَ حَد۪يثًا. İşte şimdi Allahü Teala ah diyor, ah. O insanlar o gün şöyle diyecekler. Yeryüzüne batırılsak da, yerin dibine girsek de şu yapıp ettiklerimiz ortaya çıkmasa ne iyi olur. Bakın, görmüşler defteri. Hani Kehf suresinde Rabbimiz anlatıyor ya, وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ. Mücrimler diyor, günahkarlar. Neyin nesi bu? Nasıl bir kitapmış bu? Her şeyi yazmış. Şimdi konuşuyoruz değil mi? Hiç durmadan konuşuyoruz. Onun aleyhine, bunun hakkında, onun arkasından. Hepsi çıkacak ortaya. Vay be, ne kötü insanımışım ben. Ne zehirli bir dilim varmış benim. Onlar gelecek karşımıza. Biz onların karşısına da çıkarılacağız. Hani biz de durmadık, biz de boş durmadık. İşte o zaman insan diyecek ki ah, yerin dibine batırılsam. Bu ne demek aziz müminler? Ya leyteni kuntu turaba demek. Nebe suresinin son ayeti. Keşke toprak olsaydım. Keşke toprak olup gitsem. Peki bunun da bir açıklaması var. Bu ne demek? Kıyamette, mahşerde toprak olacak hangi varlıklar? Ya insan o gün görecek. Hayvanlar hesaplaştıktan sonra toprak olup gidecek. İnsan da diyecek ki keşke hayvan olsaydım da toprak olup gitseydim diyecek. İşte insanca yaşamamanın ahiretteki iz düşümü böyle olacak aziz müminler.
Bu hafif bir cümle. Affedersiniz, bu cümlenin ayete uygun münasip hali, affedersiniz, dünyada hayvan gibi yaşayan orada hayvan gibi toprak olmayı isteyecek. Ağır bir cümle. Ama Allahü Teala Kur'an'ında belhum adal diyor. Onlar hayvandan da aşağıdır. Bu cümlede Allahü Teala'ya ait. Onun için kurmamızda bir sakınca yok. İnsan dünyaya eşrefi mahlukat olarak gönderilmiş ama o güzelliğini koruduğunda meleklerin üzerine çıkabilecek kabiliyete sahiptir. Allah vermiştir bunu. Ama o vasfını kaybedip zelillikte, rezillikte ilerlemek isteyince de hayvanları da kor geçer. Onların da aşağısına iner gider aziz mümin. وَلَا يَكْتُمُونَ اللّٰهَ حَد۪يثًا. Allah'tan hiçbir şeyi gizleyemezler diyor Rabbimiz. İşte bunu unutan insan, bunu unutan insan kendini kaybeder aziz müminler. Oysa ki biz dünyaya unutmaya değil hatırlamaya geldik. Terk etmeye değil, özümüze dönmeye geldik. Rabbimiz bizleri hak ve hakikatten uzaklaşmayanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri zilleti değil, izzeti tercih edenlerden eylesin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la yüzleşeceğimiz gün mahcup etmesin, boynumuzu büktürmesin. Keşke toprak olup gitsem dedirtmesin Yüce Allah bizlere. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.